Hepinize yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pazardan alışveriş videomu paylaşıyorum. Bayağı bir uzun zaman önce pazar alışveriş videomu çekmiştim. Bu sefer de biraz fazla ürün aldığım için hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Bizim Çanakkale pazarımızda, ben Çanakkale'de yaşıyorum. Bu ürünler de Çanakkale pazarından. Eğer bir gün yolunuz Çanakkale'ye düşerse tabii ki de tarihi yerlerimiz, çok güzel yerlerimiz var, gezilecek çok güzel böyle yerlerimiz var ama Cuma günü böyle 1-2 saatinizi Cuma günü Cuma pazarına ayırmayı unutmayın. Cebinizde de böyle çok fazla para olmasına gerek de yok yani. Çünkü çok uygun fiyata çok güzel kıyafetler alacağınızı sizlere garanti veriyorum arkadaşlar. Belki benim aldığım hiçbir ürünü beğenmeyebilirsiniz ama eminim ki Cuma günü Cuma pazarında sizlere de çok seveceğiniz çok güzel ürünleri de bulabileceğinizi düşünüyorum. Böyle 2,5 liraya, 5 liraya, 7,5 TL, 10 TL'ye, 3 tanesi 10 TL'ye, 2 tanesi 5 TL'ye çok güzel kıyafetleri bulabilirsiniz. Aynı zamanda 20 TL'ye ya da bir tane ürün 10 TL'ye de güzel kıyafetler var ama diğerleri böyle 3,5 TL, 10 TL'ye daha güzel kıyafetleri bulacağınızı diyorum. Yani 20 TL'ye bizim pazarda pahalı olarak adlandırabiliriz. Onun haricinde 7,5 TL, 3,5 TL, 5 TL çok güzel de kıyafetler bulabilirsiniz. Şimdi ben size bunları gösterdikten sonra denemeli olarak göstereceğim. Umarım içlerinden beğendikleriniz de olacaktır, beğenmedikleriniz de olacaktır. Ama pazarda pazarlar candır arkadaşlar. Ben pazarları seviyorum. Belki siz sevmeyebilirsiniz ama Çanakkale'de Cuma günü Cuma pazarına bir şans vermenizi sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi hem beraber üzerimde hem de nasıl denediğimde nasıl durduğunu da görebilirsiniz. Öncelikle üstlere geçmeden önce iki parça altımız var. Onlardan başlamak istiyorum. Şöyle bir tane renginden dolayı çok beğenerek aldım. Aynı zamanda tayt giymeyi de seviyorum. Çok rahat oluyor böyle yürüyüşe falan gittiğinizde ya da böyle çarşıya pazara gittiğinizde spor ayakkabılarınızla böyle ilkbahar sonbahar aylarında çok severek kullandığım ürünler oluyor. Böyle gördüğünüz gibi rengi çok tatlı bir tatlı bir tatlı. <laughs> Böyle bir tane tayt aldım. Bunun da bu şekilde böyle bir rengi var. Belki videoda doğru renk yansımayabilir ama yakında Sedef Coşkun Instagram hesabımda bu zaten taytları denemeli olarak sizlerle paylaşacağım. Bunun fiyatı 5 TL idi. Bence renginden dolayı 5 TL alabilecek, hatta böyle evin içinde bile giyebileceğiniz 5 TL bir üründü. Bence çok güzel, hem de esnek, yumuşak bir kumaşı da var. 5 TL'lik bir tayttı bu.
Sonra bir tane de geçen videomda da böyle pijama altlarını falan göstermiştim. Onları da çok sevmiştiniz. Gerçekten çok uygun fiyata pijama altlarını bulabiliyorsunuz. O videomda yanlış hatırlamıyorsam 5 TL'ye almıştım pijama altlarını. Tabii ki de o tezgaha zam gelmiş, 7.50 TL olmuş. Ama 7.50 TL'de tabii ki de pijama altları daha ne olsun. Hatta böyle pijamalar değil de eşortman tarzı, eşortman altı tarzı ürünler de var. Ben de şöyle çok tatlı pembe üzerinde baskı detaylı bir tane pijama altı aldım. Sadece böyle 1001 çeşit tane pijama altını bulabiliyorsunuz o tezgahta. Aynı zamanda böyle bir lastikli şu şekilde çok ince, bu da böyle artık böyle sıcak havalar olduğu için bu tarz böyle ince pijama altlarına artık geçiş yaptığımızı söyleyebiliriz. Bilmiyorum detayları, desenleri. Bu arada çok yumuşak da bir kumaşı var yani. Dikkat etmeniz gereken o tezgahtan bahsediyorum. Kumaşları biraz daha böyle sert pijama altları da vardı. Böyle bu tarz böyle yumuşak ürünler de vardı. Dediğim gibi çok çeşit vardı. Eminim size de seveceğiniz çeşitteki pijama altlarından bulabileceğinizi düşünüyorum. Şöyle şu şekilde tekrardan. Çok tatlı değil mi? Bilmiyorum, ben çok tatlı bulduğum için aldım. Bir tane böyle üzerimde gördüğünüz kolları o kadar güzel detaylı bir üst aldım ki arkadaşlar. Aynı zamanda oradan belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle bunun alt kısmı da bu şekilde. Ben böyle salık bir şekilde kullanmam. Genellikle böyle pantolonun içine sokarım. Şimdi size öyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi böyle pantolonun içine sokarak kullanıyorum ürünleri. Kolları, şu detaylarını tekrardan göstereyim. Üstte de bu şekilde duruyor. Bunun fiyatına inanamayacaksınız. 5 TL'ye aldım arkadaşlar. 5 TL'ye böyle kazak triko ve üzerinde şöyle detayları olan, ya ben bunu mağazada görsem siz ne kadar alırdınız bilmiyorum ama ya efsane güzel 5 liraya daha ne olsun, hiçbir yerinde hiçbir şekilde bir şey yok yani. Böyle bir tane 5 TL'ye kazak triko gibi bir üstüm oldu. Ben gerçekten çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bence beğeneceğinizi düşünüyorum. Bilmiyorum, bayağı güzel bir üründü. Bayağı güzel. Bayağı. Gördüğünüz gibi bir tane de böyle bir gri sweatshirt aldım. Üzerinde baskısı olan çok güzel. İçi de böyle yumuşacık, böyle kumaşı falan da çok güzel. Arka tarafı da böyle çok popoyu örtecek şekilde değil ama belki taytlarla böyle çok biraz kalın taytlarla beraber bu da böyle giyebileceğiniz çok güzel bir üründü. Bunun fiyatına da gerçekten inanamayacaksınız. Bunun fiyatı da 5 TL'ydi. Ya ben 5 TL bayağı güzel ürünler <laughs> bulmuş oldum bu sefer. Hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Bence gayet bu da güzel ya. İsterseniz evin içinde giyin, isterseniz dışarı çıkarken giyin. 5 TL bence kaçırılmayacak bir üstü bu da.
Diğer 5 TL'lik üstümüz şöyle kırmızı, çok güzel kalın bir kumaşı vardı. Ya bilek belki bir tık daha şöyle şey olsaydı, uzun olsaydı daha iyi olacaktı. Şöyle ama gene de normal bir kol. Tekrardan böyle uzunluğu falan bu şekilde. Tekrardan ben bunu tabii ki de böyle içine sokarak kullanmayı seviyorum. Biraz boyum kısa olduğu için böyle yüksek bel pantolon ile bu tarz ürünler daha güzel olabiliyor. Yani bu şekilde güzel kırmızı renkte. Ve şöyle arkadan da size detayını göstereyim. Kumaşı falan da çok güzel, böyle ilkbahar sonbahar aylarında sizi böyle ceket almadan üzerinizde böyle pazar yürüyüşe falan giderken, bir yerlere böyle oturmaya falan giderken üzerimde böyle rahat bir şeyler olsun diyorsanız bu tarz ürünle gidebilirsiniz. Ve bunun fiyatı da 5 TL. Bir tane daha böyle bir üstümüz var. Bilmiyorum, ben bu üstü böyle neonlarını falan çok sevdim. Üstte de çok güzel duruyordu. Hem de fiyatından dolayı dedim ki Sedef ne olabilir ki yani, kötü olsa evin içinde giyersin. Çok kararsız kaldığım bir ürün olmuştu ama 2,5 TL'ydi. Bir tezgah vardı. 2 tane ürün 5 TL'ydi. Yani tanesi 2,5 TL almış oldu. Eve geldiğimde direkt denedim. Şimdi pazar yerinde böyle kabin falan bu tarz yerlerde olmadığı için üzerime de geçirecek durum yoktu orada. Ben bunu 2,5 TL'ye almış oldum. Yani cidden tekrardan böyle pantolonun içine falan soktuğumuzda, hatta dışarı bıraktığımızda da çok güzel duruyor. Ben bayağı beğendim. Bilmiyorum siz beğendiniz mi ama gerçekten bence çok güzel, çok hoş duruyor. Bilmiyorum yani beklentimi bayağı bir yüksek karşıladı. Şöyle 2,5 TL'ye. Bu arada hepsini yıkadım yani. Çok güzel temiz ürünler hiçbir şekilde. Sadece ütü yapmadım. Bunu videodan sonra da ütümü de yaparım. Çok güzel jilet gibi olur, böyle mis gibi olur. Ben bilmiyorum, beğendim. Bayağı da hoş duruyor. Siz ne diyorsunuz? Beğendiniz mi arkadaşlar? İşte bu iki ürünü 5 TL'ye almış oldum aynı tezgahtan. Bir tane de böyle yazlık bir tişört aldım. Böyle salaş. Şortlarla falan böyle üzerinde metal siyah beyaz baskıları, böyle metalleri bulunduğu için güzel durabileceğini düşündüm. Böyle Batman severler de. Bence gayet bu da hoş güzel duruyor. Yani 2,5 TL'ye almış oldum. Ne diyorsunuz? Bu da bence hoş duruyor. Böyle yazlık giyebileceğiniz. Aynadan da baktığımda şortlarla, kotlarla, şortlarla güzel olabilecek bir tane tişörtüm olmuş oldu. Bu daha ütüsüz olduğu için belki oradan kırış kırış kötü duruyor olabilir. Ama ütüledikten sonra gayet üstte güzel duracağını düşünüyorum. Bu da tekrardan aynı tezgahtan 2,5 TL'ydi. Böyle neon olmasını falan çok sevdim. Bence gayet de güzel duruyor. Yazın böyle yaz aylarında güzel durabileceğini düşündüm. Hemen bu şekilde de aldım. Gayet hoş bence. Böyle bu tarz ürünler, hatta birazdan göstereceğim ürünler Koton'da. Belki de bu Koton'un ürünüdür. Oraya gelmiştir falan, o da olabilir. Çünkü bu tarz ürünlerde etiketleri kesik oluyor. Yani ama tahminimce bu ve diğer göstereceğim Koton ürünüydü. Bilmiyorum, bunu da çok severek aldım. 2,5 TL'ye böyle yazın o sıcak Tekrardan bunu şortlarla <laughs> giyebileceğimi düşündüğüm için almış oldum. Evet, diğer ürünümüz de buydu. Yani bunların ikisine 5 TL vermiş oldum. Bu da 2,5 TL'ydi. Böyle askılı falan. İşte bu bahsettiğim ürün Koton'da buna benzer ya da bunun aynısı birçok rengi Koton'da vardı. Siz de böyle bu pazardan 2,5 TL'ye alabilirsiniz. Bence gayet bu da güzel, hoş duruyor. Bayağı bunu da sevdim, beğendim. İki tanesi 5 TL almış oldum. Evet arkadaşlar, benim pazardan yaptığım alışverişim bu şekildeydi. Bu arada hangi ürünün hangi tezgahtan olduğunu, mesela bu ürün hangi tezgahtan Sedef diye soranlar olursa, Çanakkale'de yaşayanlar, buraya gelecek olanlar yakın zamanda, çünkü bulabilme ihtimaliniz çok yüksek oluyor yani. Çünkü aynı ürün her hafta aynı tezgahta bulabiliyorsunuz. Tabii çabuk tükenmediyse bulabilirsiniz. Ama genellikle aynı kişi aynı tezgahta, yerleri belirli oluyor. Ben size mesela diyelim ki bu kazağı nereden aldım, hangi tezgahtan aldığımı sizlere tarif edebilirim. Yorum olarak yazarsanız hemen size kolayca bir şekilde tarif edebilirim. Bu arada diyelim ki aldınız, memnun kalmadınız ya da bir yerinde bir ufak bir lekesini gördünüz ya da üzerinize olmadı. Kesinlikle aynı hafta ya da aynı gün içinde ya da ertesi hafta gidip değiştirebiliyorsunuz. Yani size çok yardımcı oluyorlar. Tabii ki de abla hemen değiştiririz diyorlar. Mesela ben şu kazağı aldığımda ufak böyle bir lekesi vardı. Abi ben bunu değiştirebilir miyim haftaya dediğimde tabii ki de abla değiştirebilirsiniz dedi. Gerçekten Çanakkale'mizin insanı da böyle çok sevecen, çok içtendir. Yani hiç merak etmeyin. Hiçbir sorun çıkarmazlar sizlere de. Aynı zamanda dediğim gibi bizim pazardan yaptığım, yani benim pazardan yaptığım alışverişim bu şekildeydi. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir ürünleri. Tekrardan dediğim gibi hiçbir ürünü beğenmeseniz bile pazarımızda gerçekten çok güzel ürünler var. Çanakkale pazarında cuma günleri oluyor. Eminim sizin de beğeneceğiniz ürünler vardır. Daha fazla bu tarz pazar videosu, alışveriş videosu istiyorsanız beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. İstek videolarınızı da yazabilirsiniz. Bu ürünleri tekrardan böyle Instagram hesabımda, Sedef Coşkun hesabımda kombinlerimle beraber sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda YouTube kanalımda anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da o zil kısmı var ya, zil kısmını açarsanız direkt videoların bildirimleri sizlere gelecektir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.